Sakın kaçma, olur mu? Seni çok seviyorum. Senin atalarından özür diliyorum. Çocuktum. Onlara çok zarar verdim. Ama şimdi çok pişmanım. Senden, tüm ataların adına, ataların için özür diliyorum senden. Özür diliyorum. Özür diliyorum. Özür diliyorum. Çok güzelsin. Duyuyorsun beni. Hiç kaçmıyorsun. Yahu dokunsam bile izin vereceksin neredeyse. Nasıl da beni dinliyorsun? Anam, hiç bu kadar yaklaşmamıştım. Ve evet, hafif kıpırdandın ama güvendesin. Korkmana gerek yok. Güvendesin. Güvendesin bebeğim. Ben artık hatamı anladım. Senin atalarına çok zarar verdim. Bizim çocukluğumda bizim bahçenin kenarında vardı böyle bir dere. O derede bir aşağı bir yukarı gidip gelirken, evet, şu anda ne hatırlamak istiyorum ne de söylemek. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Duyuyor musun beni? Duyuyor musun beni? Duyuyor musun? Ay şu gözlerine bak, hiç bu kadar yakından da görmemiştim ben bir yengeci. Hih, Allah'ım ya Rabbim ya.